Birincilikte beşinci hafta mücadelesinde Konyaspor evinde Kartalspor'la karşı karşıya geliyor. Kartalspor atakta, Yakup'u güzel bir gol. Enfes bir gol atıyor ceza sahası dışından. Kartalspor bir sıfır önde. İşte bir kez daha izliyoruz. Nefis vuruyor, bir sıfır. Konyaspor'da beraberlik arayışları. Kauye ceza alanını ortaladı. Korner. Yine Konya atakta. Erdal gelişine vuruyor, out. İlk yarı bir sıfır Kartalspor'un üstünlüğüyle sona erdi. Görüntüler ikinci yarıdan. Konya atakta beraberlik golü Tayfun Türkmen. Yine Konya atağı ve iki bir oluyor. Erdal Kılıçarslan topu ağlara gönderiyor. Konyaspor bu golle Kartalspor'u iki bir ile geçiyor.